Akdeniz akşamları bir başka oluyor. İşte sen de ben de böyle bir akşamda aşık oldum. Efe bak bir şey diyeceğim. Buna Konya yazman için nasıl bir sebep olabilir yani? Tam bir espri yapıyoruz, yerinde yapın bari amına. Bunun Konya'yla ne alakası var? Okun kaldığı yere bak. O oğlum vurulamayacak tek yere vurdum.
Ses onları çekiyor.
Yani zaten devriyedeyiz. Temizlik zamanı. İşte böyle. Birkaç tane daha.
Oğlum ne vuruyorum la?
İşte bu. Bu şeyi sevdim.
Hepsi bu kadardı. Devam edeceksen bu tarafta biraz daha vardır.
<laughs> Pekala.
Oğlum aim god mıyım lan ben? Buna koyayım. Aa! Buna koyayım, altıma sıçtım. Şöyle yapsam biz demeyeceğiz burada.
Her zaman seninleyim.
Ama duygusallığa gerek yok işte ya. Burada oyun öyle bir yapacak ki eli kalkacak, toplanın lan. Silahları getirin, çak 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 çak, kamyonlar, tırlar. beş yüz kişi basacağız bebeleri ya. Duygusallığa gerek yok baba ya. Öyle bir sahne lazım bu oyuna ya. Ne oluyor lan? Sikim ağrıyor diyormuş.
Hey, yaran ne durumda?
Bir şeyim yok.
Özür dilerim arkadaşlar. Vay be, SteelSeries kullanıyor adam ya. Oha, bu da RRaenee P C mi bu?
As.
Aa!
Köpek koku aldı. Bir şey mi buldun? Hadi geri çek. Oradayım orospu çocuğu!
Ne dedin lan?
Ölüyorduk ha. Oğlum. Gel hayat.
Orospu çocuğu! Zavallısın. Bizi asla durduramazsın.
<laughs> Geri zekalı seni. Ya lan lan. Oğlum şöyle beş yüz kişi tırlarla, kamyonlarla. Tak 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 tak. Ya biri gerçekse? Domuzmuş lan. O ne dedim? Kafayı yiyeceğim lan. Oğlum harbi oynayamıyorum lan. Yarrak gibi oynuyorum. Çıkar kafanı.
Başka var mı?
Bir paçavra be. Ne olur bir paçavra. Bir tane susturucu yapayım ya. Amına kodumun oyununda bir tane susturucu istiyorum. Başka bir şey istem.
Geber lan. Hadi!
Ne oluyor lan?
Özür dilerim abla, ben öldürmek istemedim seni. Ne kadar kötü öldü lan. Ne kodumun köpeği. Gel lan buraya. Tıbıs tıbıs tıbıs.
Süpermiş.
Kimse yok mu lütfen? Bu tarafa!
Gel lan buraya.
Nora! Buradan kaçış yok.
Abi bu oyunda bu bug'ı yaşayan tek kişi ben olabilir miyim ya? Akdeniz akşamları bir başka oluyor. İşte sen de ben de böyle bir akşamda aşık oldum.